Efendim Ankara'da bu kaza sonrası dokuz kişinin ölümüyle sonuçlanan o trafik kazası sonrası gözler yolcu otobüsleri denetimlerinin nasıl gerçekleştirildiğine çevrildi bir kez daha. Bu kapsamda C N N Türk ekibinden Paşa Alyurt ve Ertan Ezen Ankara Şehirler Arası Terminal İşletmesi'ndeki denetimleri yakından takip etti. Peki denetimlerde nelere dikkat ediliyor? Yolcu otobüsü sürücüleri ve yolcuları nelere dikkat etmeli? Hepsi bütün bilgiler için Ankara'ya çeviriyoruz kameralarımızı.
Ankara'nın Polatlı ilçesinde bir yolcu otobüsünün geçirmiş olduğu o trafik kazası sonucunda çok sayıda kişi hayatını kaybetmişti. Bu noktada da gözler tamamıyla artık o denetlemelere çevrilmiş durumda. Biz de kameraman arkadaşım Ertan Ezen'le birlikte Ankara Şehirler Arası Terminal İşletmesi'ndeyiz. Hem buradaki trafik denetimlerini hem de buradaki o denetimlerde nelere dikkat edilmesi gerektiği hususunu sizlerle birlikte burada bir paylaşmaya çalışacağız. Şimdi içeriye doğru bir yandan girişimizi yapalım. Trafik ekipleri tarafından Ankara Emniyet Müdürlüğü ekiplerine bağlı o trafik ekipleri tarafından denetimler sürüyor. Görüyorsunuz bu anda şu anda bütün yolcular tamamıyla emniyet kemerlerini takmış durumda. Tabii sadece emniyet kemerleri hususunda değil, araçların muayenesi ve birçok konuda da denetimlerin gerçekleştirildiğini görüyoruz. Buradaki yolculara da uyarılarını yineleyecek. Biz hemen o buradaki o uyarıları sizlerle paylaşalım.
Beklentimiz emniyet kemerlerini kullanmanız ve bu konuda uyarı yapmayan otobüs şoförlerini yüz on ikiye bildirerek uyarmanızdır.
Burada en önemli denetim noktalarından biri de takograf. İşte o takografla ilgili işte buradaki o hız ölçümü aynı zamanda da o kilometre ölçümüyle ilgili e, süreci de buradan size kameraman arkadaşım Ertan Ezen e, aktarıyor. Neler yapılıyor bu takograf ölçümünde, nelere dikkat ediliyor? Biraz bize bunu paylaşabilir misiniz?
Tabii öncelikle buradan vefat eden vatandaşlarımıza başsağlığı, yaralı olanlara acil şifalar diliyorum. Her ticari araçta bulunması zorunlu olan takograflarımız burada çıkışta kontrol ediliyor. Kontrollerin esnasında kontro-, e, çıktı aldığımız zaman hız dilimleri olsun, şoförün takograf kullanım saati olsun, her yirmi dört saat içerisinde şoför sadece dokuz saat araç kullanabiliyor. Her dört buçuk saatte bir de minimum on beş dakika mola vermesi gerekiyor. Mola esnasında tekrardan şoförler değişiyor. Buradan çıkış yaparken de mutlaka iki şoförle beraber çıkış yapması gerekiyor.
E, dört buçuk saatte bir diyorsunuz ama araç e, sürücüsü dört buçuk dokuz saate denk geliyor iki araç sürücüsüyle birlikte.
Evet.
Bunun daha da fazla olduğu bir e, yolculukta e, peki dinlenme süreleri nasıl ayarlanıyor?
Üçüncü şoför bu süreçte devreye giriyor. Birinci şoför ikinci şoförden sonra, takograf değişiminden sonra üçüncü şoför kabine geçip aracı kullanmaya devam ediyor. Üç şoförle yani, e, her on saatte bir aşan süreçte diğer şoförün dinlenme sürecini eğer aşıyorsa üçüncü şoför direkt devreye giriyor.
Burada tabii birçok denetim noktaları da var. O denetim noktalarından biri de özellikle araçların lastikleri. Bu araç lastiklerinde yazlık ve kışlık lastik süreci var. Şu anda yaz dönemindeyiz. Yaz lastikleri e, takılıyor. Peki burada yaz lastiklerinde e, kriterler nelerdir efendim?
Aslında şöyle, ticari araçlar buradan çıkış yaparken A'dan Z'ye bütün kontrolleri yapılıyor. Bakım kontrolleri yapılıyor, lastik kontrolleri yapılıyor. Yaz lastiğinde standart olması gereken ölçüm e, değeri minimum bir nokta altı milim olması lazım. Eğer ki bu değerin altındaysa zaten bu aracın trafiğe çıkması yasa gereği yasak. Muayeneden geçmediği gibi buradan çıkış da alamıyor.
Ee, Ankara Emniyeti tarafından burada trafik denetimlerinin gerçekleştirildiğini ifade etmiş olalım. Biz burada kameraman arkadaşım Ertan Ezen'le birlikte Ankara Şehirler Arası İşletme Terminalindeki o süreci sizlerle hem denetimleri paylaştık hem de sürüş uzmanı Mehmet Fatih Ayrancı'yla birlikte nelere dikkat edilmesi gerektiğini paylaşmaya çalıştık diyelim ve buradan sözü tekrar size bırakalım.